Özellikle birinci basamak sağlık hizmetleri ile ilgili çok ciddi bir şekilde desteklerinizi istiyoruz. Koruyucu sağlık hizmetleri belki bir şehirde altyapı hizmetleri gibi düşünülebilir. Görünmez ama olmaması o şehri yok edebilir. Mutlaka olması lazım. Çok önemli. Kamuoyunda çok fazla tartışılmıyor olabilir. Çok fazla kamuoyunun önüne gelmiyor olabilir ama çok önemli birinci basamak sağlık hizmetleri. Özellikle çevre sağlığı hizmetlerinden tutun da gebe takibinden bebek takibine, aşılama hizmetlerinden kanser taramalarına kadar. Bunlar çok önemli. Biraz empati yapılarak yapılması gereken işler. Biraz vicdana, biraz duyguya, manaya dokunan işler. Nasıl? Sizin yaptırmadığınız bir mamografi yüzünden üç ya da dört çocuğu olan, iki çocuğu olan bir anne hayatını kaybedebilir. Bir gaytada gizli kan taraması üzerinden bir baba hayatını kaybedebilir geç kalındığı için. Onların çocuklarını düşünün. Bir evdeki çocuklar akşam babam eve gelecek ya da annem yemeği hazırlayacak demesi var ya da bir bayram olsa babamın mezarına gidelim, anneme bir buket çiçek alıp mezarına gidelim demesi var. Bu kadar e, anlamlı, biraz empati yapmak gerekiyor. Yaptığımız iş gerçekten çok ciddi dua aldıracak, çok güzel işler. Bu toplumda e, birçok oluşabilecek sağlıkla ilgili riski biz bertaraf edebiliriz. Bu konuda da sonuna kadar sizin destekçiniziz. Sonuna kadar sizin hizmetkarınızız, sizin müdürünüzden öte. Kıymetli başkanım da burada sağ olsun. Özellikle ben ilçe sağlık müdürlerinin halk sağlığı başkanı ile ortak çalışmasını istedim. Çünkü işimizin yüzde doksanı halk sağlığı hizmetleri. Halk sağlığı hizmetleri olduğu için bu takibin e, halk sağlığı başkanı tarafından yapılmasının daha mantıklı olacağını, işlerin daha güzel yürüyeceğini düşündük. Onun için arkadaşlar biz e, muhakkak düzenli polikliniklerin yapılmasını, H Y P'lerin düzgün bir şekilde yapılmasını, aşı takiplerinin düzgün bir şekilde yapılmasını, çocuk, bebek, gebe, lohusa izlemlerinin düzgün bir şekilde yapılmasını istiyoruz. Mümkün olduğunca hastane ortamına gitmek zorunda kalmayacak basit hastaların birinci basamakta çözülmesini istiyoruz. Ben e, katılımınız için teşekkür ediyorum. Kıymetli başkanıma da daveti için çok teşekkür ediyorum.